Merhaba arkadaşlar. Şimdi sürpriz kutumuzu açıyoruz. İçinden böyle masamıza yapmak için resimler çıkıyor. Bunu böyle takıyoruz. Ben size böyle takıyorum. Bu da buzdolabına yapıştırmak için. Bu defterimizi yapıştırmak için stickerlar. Bu Lol Surprise kağıdı. Bunları biriktiriyorsunuz. Albümü tamamlayıp hediyeler kazanıyorsunuz. Bu da bilekliğimiz. Şimdi içinden böyle üç tane kartlar çıkıyor. Üç tane tasomuz çıkıyor. Bunları yüz yetmiş bire kadar biriktiriyorsunuz. Sonra aynı şey hediyeleri kazanabiliyorsunuz. Böyle bilgilendirme kartımız var. Bunu okuyabilirsiniz. Böyle üç tane Lol Surprise sakızımız var. E, otuz altı numara çıktı. Bunu buraya e, çıkararak yani yapıştırabilirsiniz. Ben size göstermek istedim. Bu otuz üç numara. Aynı otuz altı numarada yaptığımız gibi bunu da öyle yapıştırabilirsiniz. Bu da yirmi bir numara. Yani bunlardan kırk beş tane biriktirip bu sezonu tamamlayabilirsiniz. Yani albümü. Şimdi ben size buraya dizeyim bunları. Siz de bunları alabilirsiniz. Bu buzdolabı, buzdolabına yap-, yapıştırmak için. Tekrar. Bunlar da sakızlarımız. Beğendiyseniz videomuza abone olun ve videomuzu takip edin. Hoşça kalın.